Defol buradan ölümlü. Senin gibilerin buralarda bulunması yasak. Ben de buraya ayak basacak güç ve değer yok.
Wow, daha önce hiç konuşan bir köpek görmemiştim. Biliyor musun, köpek yarışmasında kesin birinci ödülü alırsın sen.
Sen basit bir insan, benimle dalga mı geçiyorsun?
Sakin ol Fido. Hadi seni bir yürüyüşe çıkartayım, ne dersin? Hadi. Hadi köpekçik. Hadi bakalım.
Bundan pişman olacaksın seni yere batan.
Şov başlasın o zaman. Hadi.
Sen bir insan değilsin değil mi?
Bilemem ki. Ben bile emin değilim.
Ne olursan ol. Sen gücünü kanıtladın. Senin yeteneğini anladım ben. Ruhumu al ve ilerle. Benim saygınlığım senindir.
Too easy.